Neredeyiz efendim? Amerika'nın tarihi 4 şehrinden biri. Bakın şimdi bu Amerikan style evlerin en önemli özelliği verandadaki iki sandalye. İnsanlar böyle kostümlerini giyip mezarlıklara girip oyunlar falan oynuyorlarmış. Değişik değişik zevkleri var. Forrest Gump filmi vardır. Efsane. Herkesin bildiği. Georgia eyaletinde Savannah şehrinde Tybee Adası'ndayız. Hello. Gimbal'ı ilk YouTube yapmaya başladığımda almıştım ama uzun zamandır kullanmadım. Yeni kullanmaya başladım. O yüzden biraz vloglarda böyle kendim abuk subuk çıkabiliyorum. Düzelteceğiz. <laughs> Bakın <laughs> mevsim değişti. <laughs> Neredeyiz efendim? Georgia eyaletinde Savannah şehrinde Tybee Adası'ndayız. Burada bir deniz fenerini görmeye geldim. Miami'den çıktık. İlk durak Orlando'ydu. 2 gece orada kaldık. Funda ve Lal'le beraber bu sabah 4-4,5 saatlik bir yolculukla Savannah'ya geldik. Neden buraya geldik? Çünkü Funda'nın şirketinin merkezi burada. Funda burada 2 gün çalışacak. Lal de arkadaşıyla olacak. Ben de bu 2 gün boyunca sizi Savannah'da gezdireceğim. Burası çok tarihi bir şehir. Amerika'nın tarihi 4 şehrinden biri. Savannah'ın kuruluş hikayesi şöyle. Şimdi Florida en alttaki eyalet. Georgia da onun bir üstü. Florida'yı tamamıyla Latin kökenliler kurduğu için, yani orada tamamıyla Latin kökenliler yaşadığı için Kuzeylilerle Güneylilerin arasındaki tampon bölge olarak burası 1700'lü yıllarda kurulmuş ve şehir Avrupa mimarisi baz alınarak böyle Paris'teki avlulu evler gibi burayı da o şekilde kurmuşlar. Bayağı büyük, geniş bir ordu burada konuşlanmış uzun yıllar boyunca, hatta yüzyıllar boyunca. Amerika'nın ırkçı şehirlerinden biri olarak geçiyor Savannah. Şu an hala öyle mi bilmiyorum ama şimdi şu deniz fenerinin içine gireceğim ama kartımı almayı unutmuşum ticket için. Arabaya geri geldim. Şimdi kartımı alıp deniz fenerine gireceğim. Savannah ile ilgili de size bilgi vermeye devam edeceğim. Şimdi şöyle bir amca gördüm. Bunu neden giydiği hakkında bir fikrim yok. Acaba İskoç kökenli olabilir mi? Vallahi bilemedim. Burada hava bulutlu ama çok soğuk değil. Şimdi ticket'ımızı aldık. 12 dolar. Şimdi Lighthouse'umuzu gezelim. Bakalım içine müze gibi mi? Ben Lighthouse'un içinde yaşayanı da görmüştüm. Bozcaada'da bir karı koca bir tane deniz fenerini kiralamışlar devletten. İçinde yaşıyorlardı ya. Muhteşemdi, hiç unutmuyorum. Bizi de bir rakı masalarına davet etmişlerdi. Bakın burada da güzel bir ev var. Bu da sanırım Lighthouse'un bekçisinin evi. Ve yukarı çıkıyoruz. Yes. Şimdi Lighthouse'un içindeyiz. Yukarı doğru çıkıyorum.
Bakalım bakalım yukarıdan manzara nasıl? Savannah'nın o mimari yapısını da belki buradan görmüş oluruz. Altı katı mı? Bir de bana sorun altı katı. Huu. Aile savcılığı da böyleydi. Bafra'daki. Oh. Arkadaş sigara içmiyorum ben ya. Niye nefes nefese kaldım? Ah. Evet. Şöyle size göstereyim. Okyanus bugün kasvetli. Canım çıktı. <laughs> Bu Amerikalılar giriş katı saymıyorlar. Yok, girişi bir sayıyorlar. Ne nasıldı ya? Bir dakika. Onu unuttum bak şimdi. Anlatamayacağım size. Yani 6 kat dedi ama 8 kat çıktım total olarak. Evet, burası da Amerikan style'ında bir ev. Banyo. Ne kadar ufak küvetmiş ya. İnsanlar minik miydi bu kadar? Bizde de örtüler bir ara modaydı. Benim bile vardı. Ve bakalım Singer mi? Yes! Singer dikiş makinesi. Evinizin neydi? Bunun bir şeyi vardı. Of, her şeyi unutuyorum. Queen boy bir yatak. Burada bu küçük yataklara queen diyorlar. Daha büyükleri king size. Bu ara size bol bol böyle müze gezdiriyorum farkındaysanız. Ben ne geziyorsam siz de onu geziyorsunuz. Evet, living room. Rahat olmayan bir koltuk takımı. Nasıl oturuyorlarmışsa bunlar da işte. Tamam, oturmadığımız için teşekkür ediyor. Oturmayız peki. Her odada şömine çünkü burası soğuk. Simple, oldukça basit dizayn edilmiş. Galiba burası da telefon odası. Böyle telefon odaları var eski evlerde. Üst kata da çıkıyoruz. Klasik Amerikan tarzı evlere bayılıyorum. Belki bir gün bana da yaşamak nasip olur ama kalabalık olmamak lazım. Çünkü yukarıdaki bütün sesler aşağıya geçiyor. Ahşap olduğu için yerler. Burası da çocuk odası. Bakın şunların içi, şurası giyinme bölümü, yani gardırop, klozet deniyor Amerika'da bu gardıloplara. Giyinme odası gibi aslında, tam gardırop gibi de değil de. Burada bir tane daha oda var. Bak mesela burası çocuklara oyuncakları için yapılmış bir klozet. Vay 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 vay, ne kadar güzel.
Harika düşünülmüş. Oyuncaklar ortalıkta olmasın diye. Ben bunu beğendim. İnşallah yarın güneş açar. Bugün bu kasvetli havayı hiç sevmedim. Miami'yi özledim. Bakın şimdi bu Amerikan style evlerin en önemli özelliği verandadaki iki sandalye. Her evde var. Şu sandalyeler sallanan olacak. İki tane olacak. Verandada olacak. Oturan var mı? Genellikle yok. <laughs> Ama o sandalyeler var. Daha oturanı görmedim. Görünce onu da size çekerim. Günaydın. Savannah'da turist olmak. Daha doğrusu Amerika'da turist olmak. Şimdi otelden şöyle bir ticket aldım. Akşam bunun olduğu yeri bulduk. Orada bilet almak istiyorum. Bununla city tour yapmak istiyorum. Dedi ki otelde discount ticket var. Onu al, yarın onunla gel. Şimdi otelden çıkıyorum ve soğuk bir Savannah sabahına bakın. Hello, good morning. Bakalım soğuk mu? Aa, çok da değilmiş ama ben yine önlemimi aldım. Çok güzel bir yerde kalıyoruz. Arkamız nehir, odamız nehir manzaralı. Şimdi akşam gördüğüm troleybusların kalktığı noktaya doğru yürüyorum. Saat sabahın 9.30'u. Funda yine işe gitti. Lal yine arkadaşına gitti <laughs> ve ben yine single'ım. <laughs> Amerika'da turist olmak adlı vlogumu çekiyorum size. <laughs> Çok tatlış bir yer. Dün hava kapalıydı ve bütün neşem, enerjim gitti. Ya bu kadar konuşuyorum, kulaklık takmadım. Dur bakalım, inşallah sesim iyidir. Hemen kulaklığımı takıyorum. Şimdi ben YouTuber'cılığa heves edince gittim hemen kendime kulaklık aldım. İşte gimbal aldım, GoPro aldım falan. Ama o kulaklığı takmaya üşeniyorum. Önce kablolu aldım. Sonra kablosuz aldım şu belime takılanlardan. Yani onu bile takmaya üşeniyorum. Şununla AirPod'larla çözüm buldum. Allah'ım, ışık da ne kadar güzelmiş. GoPro'yu da taşımaktan yoruldum. İşte GoPro'dan çek, telefondan çek falan. Hatta en son onu Türkiye'ye gönderdim arkadaşıma satsın diye. <laughs> Ama bu şeye gittik ya, oyuncaklara bindik ya, roller coaster'lara. Yani orada işe yarardı olsaydı. Şöyle takardım göğsüme falan çekerdim. Neyse, şu an elimde bir telefonum var. Telefonum 14 Pro Max iPhone. Onun da böyle sinematik çekimi var. Çok hoşuma gidiyor. Ve kulaklığım, ekipmanım bu. Bir de gimbal'ım. Yani taşıması kolay oluyor. Bana da yetiyor. Çok tarihi bir şehir. Sanki Amerika'nın ortasında Avrupa'daymışız gibi hissediyoruz. Christmas coşkusu zaten inanılmaz güzel. Yani hep onu söylüyorum. Bu ülkede neşe var. İnsanlar kendilerine işte bu bayramları, Halloween öyle bir çılgınlık, Christmas öyle, uzun süren süsleme, evler süsleniyor, caddeler, sokaklar, işte Christmas marketler kuruluyor. Yani insanlar kendilerine, işte ama bu Amerikalılar da her şeyi abartıyor. Ya bırakın abartsınlar arkadaşlar, abartsınlar. İnsanlar neşeleniyor, bir şey bekliyorlar, bir amaçları oluyor. İşte Christmas tatili, Thanksgiving tatili. Bence güzel ya. Yani Biz de eskiden mesela dini bayramlarımızda çok neşelenirdik çocukken falan ve bayram geliyor diye sevinirdik. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Çünkü bizim neşemizi aldılar. O yüzden artık neşelenemiyoruz. Neşelenmekten sanki ayıp mı geliyor neşelenmek? Utanıyor muyuz? Garip bir hale geldik ya. Amerika'da en çok sevdiğim şey bu. Neşe, keyif, eğlence, enjoy. Yani bir şeylerden mutlu oluyorsun ve bundan utanmıyorsun. Şimdi otobüse geldim. Bakalım saatlerini öğreneceğim. Trolleybüsten indim. Güzel bir kahvaltıcı buldum Starbucks'ın karşısında. Orada güzelce bir kahvaltımı yaptım. Rujumu sürdüm. <laughs> Şimdi devam ediyorum gezmeye. Bakın şurada arkamda görmüş olduğunuz bir meydan. Haritada bunlardan 22 tane gösteriyor. Bu meydan bir kare square oluşturuyor ve bunun etrafına binalar. Yani Avrupa tarzı bir yapı. Amerika'da böyle bir şey, ben çok Amerika'ya gezmedim ama görmedim. Şehir yani planlanarak kurulduğu için tamamen her şeyi planlamışlar. Demişler ki böyle böyle 22 tane meydan yapalım. Bu meydanların da etrafına binaları konduralım. Ama ne güzel binalar. Ama ne güzel bir şehir. Ama sadece gezmek için. Yani bence öyle. Her yerde sanat eserleri var. Bakın arkamda da bir heykel. Bu şehrin mezarlık turları ünlü. Yani işte hayaletleriyle meşhur bir şehir. Burada bir Halloween zamanı, yani geçen ay inanılmaz partiler yapılmış, yapılıyormuş ve mezarlıklarda da oluyormuş bu partiler. İnsanlar böyle kostümlerini giyip mezarlıklara girip oyunlar falan oynuyorlarmış. Değişik değişik zevkleri var. Neyse tartışmayacağım. Yani kınamayacağım da bir günde gider mezarlıkta oyun oynar mıyım? Neden olmasın? Kiliseden çan sesleri geliyordu. Bir tane church'a gideceğim ama o bu değil. Şimdi ben tekrar trolleybüs durağıma doğru yürüyorum. Yarım saatte bir geliyor. Bir dahakine binip şehri gezmeye devam edeceğim. Burası da Forrest Gump filmi vardır. Efsane, herkesin bildiği. O filmin çekildiği bankın olduğu park. Fakat şu an o bank yok. Başka banklar var. İşte orası da burası. İşte burası da o korkunç evlerden biri. Böyle ticket alıp geziyorsun burayı içine. Ama ben gezmeyeceğim. 12 dolar ama gezmeyeceğim.
Güzel bir bahçe süslemesi var. Madem Avrupa'yı bir tur yapıyoruz, bir tane de kilise görmeyelim mi? St. John's Church. Bugün tura açıkmış. Her kilise her gün tura açık olmuyor. Bizim camiler bir şey kokuyor ya. Bunların da kiliseleri öyle bir şey kokuyor. Yani her kilisede aynı koku var. Bizim camiler gül suyu kokuyor ya. Bunlarınki de değişik bir şey. Yani çocuk lazer oynatıyor şu an İsa'ya doğru. Amerika'da bir şey var, size onu söyleyeyim. Eğer ki gidip bir kilise vakfına, bu kiliselerde hep vakıf var. Ben Hristiyanlığı öğrenmek istiyorum. Özellikle Katolik kiliselerde. Ben Hristiyanlığı öğrenmek istiyorum ama İngilizcem yeterli değil. Tamam diyorlar. Önce sana İngilizce öğretelim, sonra da Hristiyanlığı öğretiriz. <laughs> Nasıl fikir? Vallahi bence çok iyi yani. Yine bir meydan. İşte o 22 meydandan çoğunu geziyorum zaten. Şu ağaçları göstermek istiyorum size. Burada hava biraz daha aydınlık. Bu ağaçlardan böyle şeyler sarkıyor işte şöyle. Yani bu da şehre doğal bir hayalet havası <laughs> veriyor. Kasvetli havalarda özellikle. Şurada daha net görünüyor. Her yerde bunlar var böyle. Yani belki de bu ağaçlardan dolayı <laughs> gossip şehir oldu burası. Bir fışkiyeli park buldum. Burası da büyük parklardan biri. O square'lardan farklı olarak. Şimdi fişkiyeye doğru gideyim. <laughs> Ya bu fişkiye lafını da Melih Gökçek dilimize doladı. Kurtulamıyoruz. Bu şehir inanılmaz sanatla dopdolu. Zaten burada çok büyük bir art university var. Şehrin her yerinde sanatla ilgili workshoplar var, stüdyolar var, sergiler var. Yani var da var. Sürekli karşıma öyle bir şeyler çıkıyor. Sanat tarihi okuyanlar, sanatla ilgilenenler, mimariyle ilgilenenler, inanılmaz ilginizi çekecek bir şehir Savannah. Ne kadar güzel bir fışkiye. Allah'ım. Yani Amerika benim daha böyle 6-7 eyalette falan bulunabildim. Çok bir fikrim yok ama hani devasa bir ülke olduğu için 50 eyaletten oluşan. Çok yeşil. Her yer yemyeşil. Yani her yerde park var. İnsan yani AVM aramıyor <laughs> tabii ki. <laughs> Buraya bu kadar kocaman park niye yaptınız? Yani bu ağaçlar yüzyıllardır niye burada rahat rahat duruyorlar demiyor tabii ki. Amerika'da beni en çok büyüleyen şey bu yeşillik, park. Tabii ki Miami'deki palmiyeler, bulutlarla palmiyelerin dansı çok hoşuma gidiyor. Çok güzel geliyor bana. Ha, Miami her zaman palmiyeli şehir olarak hatırlayacağım. Efsane güzel geliyor. Miami'yi de özledim birkaç <laughs> gündür uzakta kalınca. En çok iklimini özledim. Bak şalamala bulanınca buralarda. Çok güzel. Harika. Hava da izin veriyor.
Yani bulut da tabii benim. Ama sabah güneşle uyandım, o bile yetti bana enerjimin gelmesine. Gayet güzel oldu. Forsyth Park burası. Yani içinde çocukların oyun alanları var. Bu park 1840'ta yapılmış. Yani 1840'tan beri böyle bu yeşil alanlar duruyor burada. Düşünsenize yani. 200 yıldır bu park burada böyle duruyor. Kimseye batmıyor. <laughs> Parklardan yüzlercesi var. Kim bilir şu ağaç kaç yüzyıllık. Ben şimdi ağaca sarılayım birazcık.
Why don't we chase our dreams? In this moment, we could be.
Trolleybus'ta olan turumu artık tamamladım. Şimdi yine nehir kenarına geldim. Buranın iki önemli oteli var. Biri şu arkamda görmüş olduğunuz Westin. Fakat orada kalınca çok böyle şehrin içinde olmuyorsunuz. Ulaşıma ihtiyacınız var. Bir de bizim kaldığımız Marriott, yani çok çok otel var da zaten bu sıra komple otel ıvır zıvır küçük bir şey ama bizim otelin mimarisi çok güzel. Hani İstanbul'da Santral İstanbul var ya, orası gibi burası da elektrik santraliymiş <laughs> vakti zamanında. Sonrasında böyle otele çevirmişler ve bir sürü bir sürü de tarihi eser getirip aynı zamanda da bir müze yapmışlar. Museum otel gibi olmuş. Şimdi evet, biraz kasvetli bir hava. Gördüğünüz gibi nehir bulanık ama nehirler genelde bulanık olur. Böyle masmavi akan bir nehir ben görmedim henüz. Şimdi dedim ya, 4 tane önemli tarihi şehirden biriymiş. Fakat diğer üçünü ben bulamadım. Bilen varsa lütfen bana da söyleyin. Diğer üç tarihi şehri hangisi Amerika'nın gezilmesi gereken? Victorian tarzı evleri nedir Victorian tarzı? Hani İngiltere'nin en şaşalı dönemi Victoria dönemi ya, o dönem yapılan bütün binalarda şaşalı. Yan yana yan yana bitişik nizam evler. Gösterişli, güzel, şık. Hani bizim de Lale devrimiz var mesela. Ama diyemiyoruz ki Lale dönemi devrinde yapılmış bu ev, görür görmez diyemiyoruz. Ama Victorian tarzını her yerde tanıyoruz. Güzel bir Savannah gezisi oldu. Vallahi Funda'ya çok teşekkür ediyorum. Her şeyi o planladı. Harikaydı. Şimdi işte ben otele doğru yürüyorum. O da işten gelecek. Sonra yemek yiyeceğiz falan. Bu akşam son akşamımız. Yarın Miami'ye dönüyoruz. Yarın gece Miami'deyim. Ertesi gün başka bir eyalete uçuyorum. Nesra geziyordu. Ya bu ara böyle üst üste oldu. Hani ben ayda bir bir yere gitsem bana yeter burada diyorum. Hani ayda bir kere bir eyalet bir yer göreyim falan derdindeyim ama bu sefer şansıma böyle çok üst üste oldu. Yani ben o öbür gün gideceğim planını zaten öncesinden yapmıştım Thanksgiving için. Arkadaşlarla buluşacağız. Bu son anda sürpriz oldu. Funda'nın planı oldu. Ama harika oldu bence. Yani bugün böyle bir kendimi çok turist hissettim. Enerjim geldi. Bakın.
Evet. Şurada da bir köprü var. Bizim otelin manzarası o köprü. Hadi o zaman şimdi otele gideyim. Size biraz da oteli göstereyim. Amerika'da bir de böyle şöyle uzaktan göstereyim. Nehirde konaklamalı tekne turları var. Böyle kruz gemileri kadar büyük değil ama bunlarla da nehir gezileri yapıyorsunuz. Bunların en büyüğü Mississippi'de olan hat. Ben bir bakmıştım da şöyle bir haftalık bir tur 5000 dolar <laughs> falan gibi gelmişti. Bu nereye gidiyor bilmiyorum ama bu da konaklamalı. Şunlar odaları. Şöyle burası restoranı. Devasa kruz gemilerinden korkanlar için <laughs> küçük Amerikan Independence firmasının yapmış olduğu bir nehir cruise'u. Vallahi bunlar da güzelmiş. Ama ben nehirde çok ilgimi çekmez diye düşünüyorum. Okyanustaki cruise'ları çok daha seviyorum. Bir iki deneyimim oldu. Muhteşemdi. İşte şimdi bizim otelin olduğu yere geldik. Bizim otel bu. Marriott. Thank you. You? Yeah, YouTube. Gimbal'ı görünce tanıdı beni arkadaş. YouTuber olduğumu anladı yani. Ama yok yani tanıtmıyorsunuz beni. Reklamımı yapmıyorsunuz sağa sola. Yani bir 4000 abone bile olamadık. 3900'lerde kaldık. Olmuyor böyle ya. Ne yapmam lazım? Diyorlar ki çok kaliteli içerik yapıyorsun. Nedir öneriniz? Hadi siz söyleyin. Nasıl içerik yapayım? Abidik gubidik şeyler yap diyorlar izlensin. Ya abidik gubidik bir insan <laughs> değilim ki ben, ne yapayım yani? Kendim gibi olmayan ne yapayım da izleteyim kendimi? Yani sizden de öneri bekliyorum. Ben bu YouTube kanalını nasıl canlandırabilirim? Bu kadar emek sarf ediyorum. İçerikler paylaşıyorum. Gittiğim gezdiğim yerlere ama hani bir alanda nişleşmedim. Öyle ondan mı acaba? Hani sadece size bir alanımı göstermeliydim. Ben kendi yaşam tarzımda ne varsa onları gösteriyorum. Bir şeyi eksik yapıyorum. <laughs> Yardım bekliyorum. Burası da tatlış bir Starbucks bakın. Vallahi benim favorim Bebek'teki Starbucks'ta deniz manzaralı diye. Bu da böyle kanal manzaralı. Güzel bir Starbucks. Buraya da fıçılardan bir süsleme yapıyorlar. Sanırım akşam buralarda konser falan da olabilir. Dün akşam vardı çünkü. Ne güzel bir süsleme yapmışlar şuraya. Hi. Hello. Aynı zamanda Savannah Amerika'nın en misafirperver şehirlerinden biri diye anılıyor. Bakın bu dükkanlar hep 2 gün sonra açılacak. Yani çünkü çok turist geldiği için çok yardımseverler, çok misafirperverler. Bayağı ilgi alaka güzel yani bu şehirde. Bizim otelin altında böyle restoranlar var. Ben de biraz acıkıyorum. Aslında şuralarda bir şeyler yiyebilirim. Sağlıksız sağlıksız.
Evet, hadi bakalım. Otele bu sefer de buradan girelim. Otelimizin içinde bir galeri. Grand Bohemian Galeri. Oo, canlı müzik var. Bakın hep bunlar kristal taşlar. Otelin içinde sergileniyor. Swarovski mağazası var. Ametist. Şurada kocaman bir ejderha var. Ve otelimizin çok güzel bir barı var. Afrikan taş, şimdi onu göstereceğim. Bir ayı iskeleti. Ya. Böyle Antakya'daki Museum Otel gibi. Burası da bir çeşit müze. Hadi gelin şu barı da göstereyim. Aa, daha açılmamış bar. Evet, akşam açılacak. Akşam size bu barı da göstereceğim. O zaman odamıza doğru gidelim, birazcık dinlenelim. Sonra devam edeceğiz. Otelimiz de böyle. <clears throat> Burada Amerika'da bunlar queen yatak. Hep böyle double queen yatak oluyor ve odalar genelde büyük. Standartları. Yani şöyle güzel bir kahve makinesi var ve kahve gayet başarılı. Bu da manzaramız. Bulutlu bir savannah. Burada tekneler, gemiler falan geçiyor. Yük gemileri geçiyor. Bu da o African Style bar. Allah'ım nasip et, Afrika'ya da gidelim. Henüz sadece kuzeyini görebildim. O da Afrika sayılmaz zaten. Şimdi son olarak da size bunu göstereyim. Bu bir kurabiye ev. Yani gerçekten cookie'lerden yapılmış. Bunda ne yazıyordu şurada? 1600 tane
1600 tane kurabiye 480 pound'da şeker kullanılmış.
şeker. Yani 480 pound 240 kilo gibi falan yapıyor.
Pudra şekeri.
Ve 1600 adet, bakın şunlar hep cookie.
Ve toplam 120 saatte yapabilmiş.
120 saatte bu evi yapmışlar, buraya koymuşlar. Acaba bu da Christmas için herhalde.
Çok güzel ya. Önünden geçiyorum geçiyorum. Fark etmedik. Ah vallahi yapış yapış oluyor insan. Aha. Yani Türk gibi koparıp yerim ben şimdi onu. Hatta şuraları yemişler galiba. Bak buralarda da varmış. Bildiğin cookie ev. Bayağı da büyük.